Selam olsun Allah'ın rahmet ve hidayetine inananlara. Ben Ebu Ubeyde bin Cerrah. 583 yılında Mekke'de doğdum. Kureyş'in Beni Haris kabilesindenim. Mekke'de okuma yazma bilen ender kişilerdendim. Peygamberimizle tanışmam, evet, o an kalbim imanla doldu. İslam'ı kabul eden ilk 10 kişiden biri oldum. Mekkeli müşriklerin zulmü dayanılmaz hale gelince Habeşistan'a hicret ettim ve 7 yıl burada kaldım. Bedir Savaşı benim için en ağır imtihandı. Babamla karşı karşıya kalmıştım. Uhud'da Peygamberimizin yüzüne batan miğfer halkalarını dişlerimle çıkardım. İki ön dişim kırıldı. Peygamberimiz bana ümmetin emini lakabını verdi. Hazreti Ömer döneminde Şam ordularının komutanı oldum. Humus, Hama, Antakya ve Kudüs'ü fethettik. 639 yılında Ürdün Vadisi'nde veba salgını çıktı. Askerlerimle oradaydım. Hastalığa yakalandım ve 58 yaşında vefat ettim.